Son Kale. Bir Brawl Stars masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok da uzak olmayan bir ülkede büyük bir kale ve kaleyi çevreleyen surlar varmış. Bu kalede cesur şövalyeler yaşar, surlar içinde yaşayan insanları düşmanlardan korurlarmış. O sabah günün ilk ışıklarıyla Emir Komutan surların üstünde görevi devralmış. Hedefi aylardır süren savaşı artık bitirmekmiş. Gözleri ufukta, eli haritada son taktikleri çiziyor, savaşçılarını anlatıyormuş. Bir tehlike anında Emir Komutan'ın efsanevi savaşçıları Leon ve Crow görev beklemekteymiş. Hepsi çok tecrübeli olan bu şövalyeler surların ve kentin savunmasında büyük başarılar göstermişler. O sırada karşı tepedeki düşman topları kalenin surlarını dövmeye başlayınca Emir Komutan Leon'u yanına çağırmış. Senden ultimini atarak gizlice düşman cephesine ilerlemeni ve topları yok etmeni istiyorum, demiş. Leon, emredersiniz Emir Komutanım, görevi oldu bilin, diyerek ayrılmış. Görünmez bir şekilde ilerleme özelliği olan Leon için bu görev çocuk oyuncağıymış. Kısa bir süre sonra da düşman toplarının olduğu yerden yükselen dumanlar Leon'un başarısının ispatıymış. Ancak düşman pes etmiyor, toplu halde üstlerine gelmeye devam ediyormuş. Bu azgın ordunun üstesinden çoklu ateş ultisi olan Crow gelebilir, diye düşünmüş Emir Komutan ve Crow'u yanına çağırıp yapması gerekenleri söylemiş ve hücum emrini vermiş. Hemen saldırıya geçiyorum komutanım. Çok hızlı hareket eden Crow, düşmanlar içi su dolu siperleri geçmeden onlara yetişmeli ve ultisini nehrin üstünden atarak düşmanları yok etmeliydi. Tıpkı planladıkları gibi oldu. Ancak düşman iki koldan saldırınca Crow ne yazık ki sadece bir düşman grubunu yok edebilmişti.
Kurtulan diğer düşman grubu nedeniyle surlar ve kale artık büyük tehlike altındaydı. Düşman askerleri nehri geçmiş, kaleye merdiven dayamış ve surlara tırmanmaya başlamışlardı. Emir komutanın surlardaki birkaç şövalyeden başka askeri kalmamıştı. Aklına komutanlar komutanı Murat Han'ın kaleyi koruması için ona emanet ettiği mega kutu geldi. Ey torun! Zorda kalırsan bu mega kutuyu açmaktan çekinme. Seni zafere taşıyacaktır, demişti büyük komutan. Acaba ne çıkacaktı bu yadigar kutudan ve nasıl kurtulacaktı bu zor durumdan? Hiç vakti kalmamıştı emir komutanın. Açıl susam açıl, açıl yadigar kutu, göster bana kurtarıcı savaşçımı, dedi ve... Yorulmak bilmeyen çalışkan savaşçı Gale çıktı kutudan. Geniş menzilli kar ve rüzgar atışı yapabiliyordu Gale. Son kalenin ihtiyacı olan da büyük bir fırtınaydı. Gale hemen işe koyuldu. Derin bir nefes aldı ve... Fuu! Essin rüzgar! Kopsun fırtına! Fuu! Yer gök birbirine karıştı ve bu müthiş fırtınada hiçbir düşman askeri surlarda tutunamamıştı. Hepsi nehre sürüklenmiş ve surlar ardındaki kent derin bir nefes almıştı. Emir komutan ve savaşçıları Crow, Leon ve Gale son kaleyi başarıyla savunmuş, yurttaşlarını ve ülkelerini kurtarmışlardı. Tebrikler Emir Komutan. Gökten üç kılıç düşmüş. Birini Emir Komutan, diğerini Leon, sonuncusunu da bu masalı dinleyen yakalamış. Crow ve Gale ise kılıçsız kalmış. Bu masal da burada bitmiş.